Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber hileli Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Daha sıfır, sıfır kupayım arkadaşlar. Bunu sizlerle beraber kasacağım. Şöyle bütün karakterlerim var. Evet arkadaşlar. Bunu sizlerle kasmamın nedeni de arkadaşlar, en azından nasıl bir kupa nasıl kupa kastığımı size göstereyim istedim. Tabii kasamasam da kasabiliyorum. Evet, en sevdiğim savaşçıyı arıyorum arkadaşlar şu an. Bu da değildi. Allah Allah. Bulamadım şu anda. Onu bulayım, maçımıza başlayalım arkadaşlar. Bu da değil. Allah Allah. Şuradan arkadaşlar seviye desek. Şu muydu? Yok, bunu daha yeni yapmıştık. Ha, şu. Evet arkadaşlar, benim en sevdiğim savaşçı bu. Şöyle göstereyim. Kostümleri böyle arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber bütün oyuncuların kostümünü alalım. Şöyle yapalım. Herhalde buydu kostüm alma şeyi, taktiği. Hemen bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bütün savaşçıların kostümleri var artık. Arkadaşlar bunun hangi kostümünü çok seviyorsunuz? Ben en çok bunu seviyorum. Evet arkadaşlar, böyle. Maçımıza geçelim. Birçok kişi hileli Brawl Stars oynuyor arkadaşlar. Ama ben önermiyorum yani. Çünkü arkadaşlar şey olabiliyor yani. Hackerlar gibi sizi şikayet edebiliyorlar.
This moment is sponsored by Cold Crunch Cereal.
Baby, bye bye.
Hayır be. Bence artık kupa aldık arkadaşlar. Evet. Artı beş. Bakalım bu videoda kaç kupa alacağız arkadaşlar. Sıfırdan kaç artı kupa alacağız. Buradaki bütün oyunlar şu anda hileli oynuyor. Yani hileli oyun oynayanlara karşı hileli oyun oynayanlar çıkıyor. Arkadaşlar öyle söyleyeyim.
That was not my intention. I don't deserve this.
Tamam hayır ya. Ulti yüzünden vuramadım arkadaşlar. Ama olsun yine artı. Hangi savaşçıyla oynamamı istiyorsanız arkadaşlar, hangi savaşçıyı istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Şunu bir öldürebilir miyim? Hayır, ölmem lazım. Siz ne istiyorsunuz arkadaşlar onu söyleyin. Arada sırada normal Brawl Stars da gelecek. Bana göre normal Brawl Stars daha iyi ama deneyim dedim. Öldüm ki öldüm. Evet arkadaşlar maalesef. Bir de savaşçı değiştirelim. Kenji alalım. Kenji de sevdiğim. Efsane aldık arkadaşlar maalesef. Aldığımız kupa gitti. Hileli Brawl Stars'ın da sevmediğim yanı bu arkadaşlar işte. Evet arkadaşlar sizle beraber bunları açalım. Kötü şeyler çıkacak arkadaşlar çünkü karakterlerim full. Param da full ama tam full değil. Gizemli. Yani gördüğünüz gibi az, az geliyor. Gizemliden bile iki iki. Normalde gizemliden bazı kişilere savaşçı bile çıkabiliyordu arkadaşlar.
İki tane kaldı herhalde arkadaşlar. Bir herhalde bu sondu. Ha yok, bir tane daha var mı? Hı, şimdi bitti. Harcadıkça geliyor yani arkadaşlar. Ben çok açmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, bunları açalım mı yoksa diğer videoya mı saklayayım? Yorumlara yazmayı unutmayın. elli, elli star hediyesi. Bu, bu bile alındı yani. Brawl Pass almadan Brawl Pass hediye. Bence açmayalım arkadaşlar. Diğer videomda açarım ben. Birazcık da Kenji ile oynayayım arkadaşlar. Veya başka bir savaşçıyla mı oynasam? Yok ya, ben Kenji ile oynayayım. Kenji'yi seviyorum. Veya Kit arkadaşlar. Kit'i de çok seviyorum.
Feline really come to this?
Çok güzel saldırıyor birine. Ultisi geldiği zaman.
Cat's out of the bag. Is this ever fun?
Ah be, vuramadım arkadaşlar. Şu kutuyu şey yapayım derken savaşçı beni şey yaptı. Yani hani vururken o üstte vurma gücüm doluyor ya. Vurma gücüm dolmadan bana vurdu. Ben de tek yedim. Ama olsun, zaten hileli olduğu için bir şey kaybetmiyorum. Yani hileli de yenmek de var, yenilmek de var.
Where, where, where did that small red dot?
Ha, ama gerçek oyuna gelince tam oralar birazcık değişebiliyor.
Friends forever. Pounce, flounce, and flounce. Now it's personal. Feline friend. Ah, finally some rest.
Ah be, keşke ortaya atlamasaydım. Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz.
Has it really come to this?
Ve kupamız artıyor. Ve arkadaşlar şunu açalım ya. Şunu kutuları en son açacağım. Ah be, hayır, unuttum gitti kutuyu açmak.
Neyse olsun arkadaşlar. Her videoda bunlardan açacağız arkadaşlar. Çünkü her oyuna giriş çıkış yaptığımda yenileniyor. Evet arkadaşlar, normalde burada böyle değil. Herkesten ya karakter seçin ya da bunu alın diyor. Ben normalde karakter seçerdim bunu almak yerine. Gerçek oyunda arkadaşlar şu elmasları bulmak için o kadar uğraşıyorum ki ya. Ama burada yani elma elmasa da benzemiyor aslında arkadaşlar. Bunlar da ben zümrüt diyeyim de bana göre zümrüt yani. Hiç elmasa benzer bir yanı yok. Allah Allah arkadaşlar bu alınmadı. Neyse.
Epic.
Hayır ya, yine unuttum bastım. Burada efsanevi var. Onu en son açtım. Bunlar neden alınmıyor acaba? Evet arkadaşlar, hızla gidiyoruz. Çok az kaldı. Alttaki kutuları açınca bitiyor. Çok para harcamak istemiyorsanız arkadaşlar, yani hileli Brawl Stars yükleyin. Öyle yapın. Eğer hileli Brawl Stars yükleyemiyorum diyorsanız arkadaşlar, onun açıklamasını yapacağım ben diğer videolarda. Nasıl indireceğinizi bir tane site var, oradan indiriyorum ben. Ha, bilenler bilebilir.
Mythic. Rare. Super rare.
Evet, çok az kaldı.
Super rare. Epic. Epic. Rare. Rare.
Çok vardı arkadaşlar. Biz şu efsane bir açalım. Sondan başa doğru gidelim. Acaba iki kere basınca geliyor mu? Gelmiyormuş. Aynı şeyden. Ve bu son arkadaşlar. Evet, bitti. Hala bir tane gösteriyor. Ha, şunlar arkadaşlar. Bunları alamıyorum. Evet, birçok şöyle şöylemiz var. İstediğim kadar alırım. Sonuçta param bol. Evet. Ne gelecekse arkadaşlar yani. Hiper şarj diyorlar, para geliyor. Hep para geliyor. Evet arkadaşlar. Benimle oynamak isteyenler arkadaşlar I D'mi söyleyeyim. Adım Tomar yedi yüz beş yüz yetmiş üç. Daha bunları falan ayarlamadım arkadaşlar. En sevdiğim karakter tabii ki de Nani.
Nani'nin savaş kartı burada. İkinci. Evet. Bu Kenji olsun. En sonunda mı Kenji yine? Ha, Kenji. Veya başka bir şey olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu seçtim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunlar var. I D'm de burada arkadaşlar. Şimdi şuradan simgemizi seçelim. Nani'nin simgesi nerede? Veya bu da kit olsun arkadaşlar. Kit'in simgesi. Veya değişik bir şey mi olsun, olsa ya? Bence de arkadaşlar değişik bir şey olsun. Bu arada arkadaşlar, bugünkü Galatasaray Beşiktaş maç tahmini ne olur? En yak-, en yakın yaklaşana veya doğru bilene bu oyunun, bu oyunun nasıl indirildiğini söyleyeceğim. İlerleyen zamanlarda hep herkese söyleyeceğim. Tabi izleyenlerin birçok kişi izlemiyor. Şöyle göstereyim. Hepsini aldım arkadaşlar. Geç geç bitmiyor. Ben gerçek hayatta arkadaşlar şöyle kupa, kupamı göstereyim. Heh, tam buradayım. Bakın şu on bin, on bin iki yüz, on bin dört yüz, on bin beş yüze tam varmadım. on bir bin, pardon on bir bin demişim. on bin dört yüz mü öyle bir şeydeyim arkadaşlar. Veya on bir bin üç yüz elli altı mı öyle bir şeydeyim arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum. Şöyle tekrardan I D'mi göstereyim arkadaşlar. Bu benim I D'm. Şimdi gelin benim Benim gerçek hesabıma bakalım. Hemen gösteriyorum. Evet arkadaşlar, hesaba geldim. Şöyle göstereyim.
Certified lifesaver!
Burada I D'm bu. Şöyle bu kadar savaşçım var. Burada Nani'm yok. Nani'yi çok seviyorum ben arkadaşlar. Ama maalesef yok. Pes etmeyenler arkadaşlar adım. Pes edebiliyorum ama. <laughs> Kullanıcı adım da bu işte arkadaşlar. Ve o kodum bu. Şöyle hemen gösterelim. Ben şu karakteri çok açmak istiyorum arkadaşlar. Ama maalesef açamıyorum. İşte dediğim gibi burada benim elmas sıkıntım var ama orada yok. Bir de arkadaşlar sizler yapabiliyor musunuz? Ben burada elmaslarımı bitirdim hak almak için. Maalesef arkadaşlar elmaslarım bitti, oradan yapamıyorum. İşte kupam da böyle arkadaşlar. Tam söylediğim gibi. otuz iki demiştim ben. Ya ya bin ya bin beş yüz şey demiştim. Hmm, ne demiştim ya? Ya bin beş yüz ya bin beş yüz değil de bin dört bin ya bin dört yüz kupalıyım ya da bin bin üç yüz otuz iki falan altmış iki falan demiştim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Haydi hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.